Selamun aleyküm arkadaşlar. Pusat Bey'i biliyorsunuz Aydın'a Ferdi Aktaş, <clears throat> Songül Aktaş kardeşlerime gönderdim. En başından beri onlarla anlaşmıştık göndereceğiz diye. Sonrasında Ferdi kardeşim abla ben şu anda bakamayacağım. Varsa alıcısı başkasına satabilirsin demişken kararını değiştirdi ve Pusat Bey'i almaya karar verdi. Biz de gönderdik. Teslim de aldı kardeşim. Bazı yorumlar, sözler, laflar dönmüş ortalıklarda. İşte boğaları sattın, ala ala onu mu aldın, o güreşmez bilmem ne şu bu tarzında. Ben Pusat Bey'i satacağım dediğim zaman yüzlerce yorum gelmişti arkadaşlar, almak isteyen, fiyat soran. O sıra şebeke gitti, ben birçoğuna dönemedim maalesef. Şimdi bir söz vardır. Bir kız 10 kişi ister, bir kişi alır diye. Biz herkesle pazarlık etmeyiz. Herkese hayvan satmayız. Herkese güvenmeyiz. Ferdi olsun, Songül olsun benim güvendiğim, gözüm kapalı hayvan teslim edebileceğim arkadaşlarım, kardeşlerimdir. Bu yüzden gereksiz laflarınızı, yorumlarınızı kendinize saklayın. Biz hayvancılığı geçtik, ticarete de geçtik. Her şeyden önce bizim için güven önemli. Karşı taraftaki bana güven verecek, ben karşımdaki insana güven vereceğim. Hani para bizde ikinci plan ama hiçbir şeyde değerinden altında satmayız. Sağ olsun Ferdi kardeşimiz de değerini verdi, aldı. Hayırlı olsun. Her şeyden önce Ferdi sevdiği için aldı. Güreşir güreşmez abla dedi, sıkıntı yok, canın sağ olsun dedi. Bu zihniyette herkes olmaz. Bu yüzden de bizim için önemli olan güven.